Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde insanda sindirim sisteminin 4. kısmını ele alacağız. Daha önceki derslerimizde sindirim sistemi organlarına bakmıştık. Bu dersimizde ise sindirime yardımcı organlar olan karaciğer, safra kesesi ve pankreasın yapı ve görevlerine bakacağız. İlk etapta karaciğer ile başlayacak olursak, karaciğer hem sindirimde hem de vücuttaki birçok metabolizma olayında parmağı bulunan bir organdır. Bu yüzden biz karaciğere vücudun laboratuvarı ismini veriyoruz. Baktığımız zaman karaciğer vücudumuzda karın boşluğunun sağ üst bölümünde yer alıyor. Karşısında da mide dediğimiz organ karşımıza çıkıyor. Karaciğere iki tane kaynaktan kan geliyor. Bu kaynaklardan bir tanesi dalak ve sindirim organlarından gelen kapı toplar damarıdır. Burada ağız, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsak gibi sindirim organları ve dalaktan gelen damara kapı toplar damarı diyoruz. Toplar damar olduğu için bu damardaki karbondioksit yoğunluğu oksijen yoğunluğundan daha fazladır. Buna dikkat edelim. Karaciğere kan getiren diğer bir kaynak ise burası temiz kan getiriyor. Oksijence zengin kanı getiriyor ve doğrudan kalpten getiriyor. Aort dediğimiz damar vasıtasıyla. Bu damara da karaciğer atar damarı diyoruz. Karaciğerden de tek bir tane damar çıkıyor. Buna da karaciğer üstü toplar damarı diyoruz. Bu damar alt ana toplar damara bağlanarak kalbin sağ kulakçığına gidiyor. Evet, karaciğerin yapısına baktığımız zaman karaciğer iki tane lobdan oluşuyor. Sağ ve sol lob olmak üzere iki loblu ve sağ lobuna dikkat ederseniz sol loba göre daha büyük. Ve sağ lobunun altında da safra kesesi dediğimiz veya diğer bir ismiyle öd kesesi bulunuyor. Öd kesesinin içerisinde de safra sıvısı dediğimiz bir sıvı bulunuyor. Bu sıvı sadece safra kesesinde geçici olarak depolanıyor. Üreten kısım karaciğerdir. Karaciğer üretip bunu ne yapıyor? Safra kesesi içerisine salgılıyor. Burada depo ediyor. 12 parmak bağırsağına besin geldiği zaman, mideden çıkan kimus geldiği zaman hemen enzimler vasıtasıyla, kolesitokinin hormonu vasıtasıyla ince bağırsak kanla ne yapıyor? Gidiyor bu safra kesesini uyarıyor ve safra kesesi kasılarak içerisinde bulunan safra sıvısını şuradaki koledok kanalı dediğimiz yapıyla ince bağırsağa açılan kısım vater kabarcığından ne yapıyor? İnce bağırsağın içerisine safrayı gönderiyor. Karaciğerin sindirim dışındaki diğer metabolik görevlerine baktığımız zaman karaciğerin en önemli görevlerinden bir tanesi kandaki glikoz miktarını düzenlemesidir.
Glikozun fazlasını pankreastan salgılanan insülin hormonunun etkisiyle yapısında glikojen olarak depo eder. Ancak bu glikojen insanlara çok da uzun süre yetmez. Aklınızda bu da bulunsun. Kanda eğer glikoz miktarı düştüğü zaman bu defa pankreastan glukagon dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Bu hormon vasıtasıyla karaciğer depo etmiş olduğu glikojeni hidroliz ediyor ve bunun sonucunda oluşan glikozları şuradan uzaklaşan karaciğer üstü toplar damarı ile ne yapıyor? Kana veriyor. Bu sayede düşmüş olan kan glikoz düzeyini tekrar normale taşımış oluyor. Diğer önemli bir görevi ise provitamin A şeklinde alınan A vitamininin provitamin A şeklinde alınan vitaminin aktif olan A vitaminine dönüşmesini sağlamaktır. Diğer önemli bir görevi ise ADEK vitaminleri dediğimiz yağda eriyen vitaminler ve bunun dışında demir, bakır gibi minerallerin yapısında depo edilmesini sağlıyor karaciğer. Bu yüzden de özellikle ADEK vitaminlerinin eksikliğine ve bu minerallerin eksikliğine çabuk hissetmiyoruz. Daha geç fark ediliyor. En önemli görevlerinden bir tanesi de ilaçların ve alkolün zehirli etkisini zehirsiz hale getirme görevi var. Aynı zamanda karaciğerden katalaz dediğimiz bir enzim salgılanıyor. Bu enzim vasıtasıyla da metabolik faaliyetler sonucu oluşan hidrojen peroksit gibi zehirli bir bileşik su ve oksijen gibi zehirsiz iki bileşiğe dönüştürülüyor. Bu olaylara, yani zehirli etkilerin zehirsiz hale getirilmesine de detofikasyon ismini veriyoruz. Bunu da yoğun olarak organ düzeyinde karaciğer, organel düzeyinde de düz endoplazmik retikulumlar gerçekleştiriyor. Evet, karaciğerin özelliklerine devam ettiğimiz zaman diğer önemli bir özelliği kırmızı kan hücresi dediğimiz al yuvarların yapımında ve kanın sıvı kısmı dediğimiz plazmada bulunan albümin, protrombin ve fibrinojen gibi proteinlerin sentezlenmesini sağlamaktır. Yine ömrü biten kırmızı kan hücrelerinin al yuvarların parçalanmasını ve kansızlık durumlarında da yeni al yuvar hücrelerinin sentezini sağlayabiliyor karaciğer. Bazı durumlarda vücuda fazla alınan amino asit, yağ ve karbonhidratların, protein, yağ ve karbonhidratların birbirine dönüşümünü sağlıyor. Fazla olan karbonhidratlar yağa dönüştürülüyor. Fazla olan yağlar proteinlere dönüştürülebiliyor. Bunu da yine karaciğer gerçekleştiriyor. Kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını önleyen heparin dediğimiz molekülün sentezini gerçekleştiriyor. Heparinle ilgili bir parantez açalım. Heparin bir protein değildir arkadaşlar. Dolayısıyla ribozomlarda üretilmez. Bununla ilgili sorularla karşılaşıyorsunuz. Buna dikkat edin. Detay bir bilgidir. Heparin karbonhidrat yapısında bir moleküldür. Aklınızda bulunsun. Diğer önemli bir görevi ise karaciğerin metabolik faaliyetler sonucunda oluşan zehirli bir bileşik olan amonyağın üreye dönüşmesini sağlıyor. Bunu Bir döngü var. Ornitin döngüsü dediğimiz bir döngü ile gerçekleştiriyor. Diğer önemli bir görevi de kan salgısını artıran, al yuvar yapımını artıran eritropoietin dediğimiz hormonun salgılanmasını sağlamaktır. Bu hormonu genelde kaynaklar böbreklerin ürettiğini söylüyor. Ama bir miktar bunu karaciğerde üretiyor. %97-98 civarında böbrekler üretiyor ama yaklaşık %2-%3 civarında da karaciğer üretebiliyor. Aklınızda bulunsun yine. Şimdi diğer yardımcı organımıza baktığımız zaman bu da safra kesesidir. Diğer bir ismiyle öd kesesidir. Karaciğerin alt kısmında bulunuyor ve içerisinde de safra sıvısı dediğimiz bir sıvı bulunuyor. Safranın içerisine baktığımız zaman safra sıvısının içerisine, bunun içerisinde safra tuzları, safra pigmenti, bunun diğer bir ismi bilirubin pigmentidir. Şurada ne demiştik? Ömrü biten al yuvarların parçalanmasını sağlıyordu karaciğer. Al yuvarlar parçalandığı için orada hemoglobinli bir pigment ortaya çıkıyor. Bu hemoglobinden dolayı bunu da bir boşaltım atığı sonuçta. Karaciğer bunu vücuttan atmak için de safranın içerisine bırakıyor ve dışkıyla birlikte atılmasını sağlıyor. Bu yüzden safra pigmentine bilirubin pigmenti diyoruz. Bunlar al yuvarların parçalanmasıyla oluşuyor. Bunun dışında yine safranın içerisinde fosfolipitler, kolesteroller, yağ asitleri ve bir miktarda su karşımıza çıkıyor. Safra tuzları da bu arada aklınızda bulunsun. Steroid yapılı bir bileşiktir. Bunu da ifade etmiş olalım. Safra tuzlarının büyük bir kısmı kalın bağırsaklardan geçerken geri emiliyor. Bunlar dışkıyla atılmıyor. Yararlı olanlar geri emilerek tekrar kana, kan vasıtasıyla da karaciğere taşınıyor. Dolayısıyla tekrar tekrar üretilmemiş oluyor. Organizma bu sayede de aslında bir ATP kazancı israfını önlemiş oluyor. Safra pigmentleri, şurada bahsettiğimiz safra pigmentleri dışkıya rengini verme özelliği gösteriyor. Safranın içerisinde kesinlikle enzim bulunmuyor arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Enzim içermediğinden dolayı da herhangi bir kimyasal sindirim olayında görev almıyor. İçindeki safra tuzları, şurada bulunan safra tuzları yağların fiziksel sindirimini sağlıyor. Yani büyük yağ damlacıklarının daha küçük yağ damlacıklarına parçalanmasını sağlıyor. Dolayısıyla burada yağların yüzey alanını artırdığı için yağları sindiren lipaz enziminin de etkisini artırmış oluyor. Bunun çalışmasını hızlandırıcı yönde bir etkide bulunmuş oluyor. Safra yağların sindirim ürünleri olan gliserol ve yağ asitleri ve yağda çözünen, yağda eriyen adek vitaminlerinin ince bağırsaktan emilimini de kolaylaştırıyor. Safra aynı zamanda antiseptik bir görev yapıyor. Bu antiseptik görev sayesinde bağırsakta bulunan, özellikle kalın bağırsaktaki atık maddelerin kokuşmasını ve burada zararlı bakterilerin çoğalıp üremesini engellemiş oluyor. Diğer en önemli bir görevi de Mideden gelen asidik özellikteki kimusu nötralize ediyor. Bunu pankreastan gelen bikarbonat iyonuyla birlikte gerçekleştiriyor. Bu iki bileşik safra ve bikarbonat iyonları ne yapıyor? Mideden gelen pH'i yüksek düşük olan asidik özellikteki kimusu nötralize ederek ne yapıyor? Bazikleştiriyor. Bu sayede de ince bağırsak içerisinde çalışan enzimlerin çalışabilmesi için bir ortam sağlıyor. pH'i dengeliyor. Dolayısıyla bu enzimlere de katkıda bulunmuş oluyorlar. Son olarak pankreasa baktığımız zaman pankreas şurada J harfi şeklinde mide var. Mide ve 12 parmak bağırsağı dediğimiz duodenum arasında bulunan 75-80 gram ağırlığında bir organdır pankreas. Pankreas mide, ince bağırsak gibi karma bir bez özelliği gösteriyor. Çünkü hem hormon hem de enzim salgılamasını yapabiliyor. Hormonlarına baktığımız zaman bu hormonlar kan glikoz düzeyini ayarlayan insülin ve glukagon hormonlarıdır. Enzimleri ise bir sonraki slaytımızda yine bunu anlatacağız. Enzimler yağların sindirimini sağlayan lipaz, karbonhidratların sindirimini sağlayan amilaz, nükleik asitler olan DNA, RNA'nın sindirimini sağlayan nükleaz ve proteinlerin sindirimini sağlayan tripsinojen ve kimotripsinojen enzimleridir. Bu sayede de enzim de salgılamış oluyor. Sindirimle ilgili bazik özellikteki pankreas öz suyunu Wirsung kanalı dediğimiz kanalla Vater kabarcığı dediğimiz bölgeden ince bağırsağın içerisine boşaltıyor. Bir sonraki slaytımıza baktığımız zaman pankreas öz suyu içerisindeki bikarbonattan burada bahsediyor. Bikarbonat iyonları bulunuyor pankreas öz suyu içerisinde. Bikarbonat iyonları ile ilgili bahsettim daha önce. Dedim ki bağırsak içinin bazikleşmesini sağlıyor. Dolayısıyla da enzimlerin kimyasal sindirimde daha hızlı çalışmasına katkı sunuyor. Yine pankreas öz suyu içerisinde bunun dışında amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen ve nükleik asitlerin sindirimini sağlayan nükleaz enzimleri dediğimiz DNAz ve RNAz enzimleri bulunuyor pankreas öz suyunda. Pankreasın çalışmasını düzenleyen iki tane sindirim hormonu vardı. Bunlardan bir tanesi kolesistokinin, bir tanesi de sekretin hormonuydu. Bunlar 12 parmak bağırsağından kana salgılanıyor. Kana diyorum, bakın altını çiziyorum. Kesinlikle bunlar burada bağırsak boşluğunda bulunmaz. Kanda bulunur. Sekretin hormonu buradan bikarbonat iyonlarının buraya salgılanmasını sağlıyor. Kolesistokinin hormonu ise bu hormonda enzimlerin buraya salgılanmasını sağlıyor. Bu iki hormon 12 parmak bağırsağından salgılanıp pankreasın çalışmasını düzenliyor. Evet arkadaşlar, sindirime yardımcı organlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konu anlatım föylerine ulaşmak için ve aynı zamanda soru çözüm gruplarımıza katılmak için açıklamalar kısmındaki linkleri kullanabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Takipte kalmaya devam edelim lütfen.